You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. FIFA Mobile videomuzda devam ediyoruz. Kaldığımız yerden takımımızdan oyuncular aldık. Güzel oyuncular aldık, almadık değil. Hepimiz zaten çoğu arkadaşlar almıştır bunları. Hemen şöyle takıma gideyim bir. Takım değeri 7 milyon 600 250 milyar olmuş arkadaşlar. Şimdi kimler var? Timo Werner var, Pulisic var, Ziyech var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rodri var, Lingard, Foden. Zaten bunları giriş olarak veriyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum bunlarda sizlerde kimler var? Takımınızda oyuncularını iyi oyuncularını yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarda mutlaka belirtin. FIFA oynamaya devam edeceğiz bu kanalda da. FIFA DLS videoları gelecek. Diğer videolar için, diğer mobil oyunlar için hikaye oyunu, Brawl Stars, CSD, SM gibi oyunlar için ikinci kanal açtık biliyorsunuz arkadaşlar. Oradan gidip ikinci kanalımıza da abone olabilirsiniz. Her gün ya da iki günde bir aktif olarak onlara video atmaya çalışacağım. Şimdi gençler şurada görevlerde dikkatinizi çekmiştir. Şimdi görevlere gidelim şurada bir. Takımda diyor ki ilk 11'de temel geni 90'dan yüksek bir oyuncu al demiş arkadaşlar. Şimdi seçkin oyuncu olması lazım. Gen 90'lık bir oyuncu olmam lazım. Zaten bunu belki görevlerden veya vesaire oynarken düşürebiliyorsunuzdur. Düşürülebilir. Ben mağazada şurada 22 liralık bir ödül var arkadaşlar. Paket var. Onu alacağım. Seçkin oyuncu ve 120 bin altın veriyordu. Şu 100 bin altın. Seçkin oyuncu ve 100 bin altın veriyor. Niye bunu almak istiyorum? Çünkü burada arkadaşlar Messi, Lewandowski, Oblak, Neymar. Tabii ki de bunlar görsel. Bunlar çıkacak diye bir şey yok. Böyle hiçbir şey de çıkmayabilir. Bomboş bir şey de çıkabilir yani arkadaşlar. Ama deneyeceğim şansımı ben gençler. Bu paketi alacağım ve sizler de bu paketi aldığımızda içinden ne çıkıyor ne çıkmıyor görmüş olacaksınız. Hemen ödeme yapalım ve paketimizi alalım arkadaşlar. Seçkin oyuncu paketine bastık. Alışveriş tamamlandı. Teşekkürler. Aldığın yeni öğenin tadını çıkar demiş. İnşallah tadını çıkartabiliriz hocam. Tadını çıkartamazsak ne olacak? Arkadaşlar içinizden kim geçiyor? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şu an videoyu durdurup yazabilirsin. Açmak için dokun. 100.000 altın verecek. Hadi hocam. Aha. Hadi. Güzel bir şey. 90 gen olur mu bu? Yoksa biz yükselttiğimiz zaman o görev tamamlanıyor. MO İspanya Real Sociedad. Come on. David Silva. Oğlum kötü değil, 85 genli adam. Gayet güzel. Sevindim. Tamer bunu beğendi arkadaşlar. Tamer bunu beğendi. Okey okey güzel. Sıkıntı değil. 100.000 de altın vermiş bu. 1 milyon 240 bin değerindeymiş. 100.000 de altın yani 22 liraya kilitlediler bize. Bir daha alabiliyor muyum? <laughs> Bir daha alabiliyor olsaydı bir daha alacaktım da. Alamıyorum. Yeni başlangıçlara bakayım şu paketlere neler varmış. Yıldız bileti. Oha bu ne lan öyle? Normal.
Abi bu ne? Öğeler yalnızca betimleme amacıyla gösterilir. Hiçbir şey garanti edilmez. Oğlum bu daha güzel değil mi? 250 şey ne kadar ediyor? Ha yok, pahalı. 150'si bu. 330 lira falan, 330 lira falan denk geliyor. Yok, sıkıntı. Sıkıntı olur bize. Şimdi takıma gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şurada Lingard'ı çıkartacağız. Lingard'ın yerine defans lazım bana artık ya. Defans oyuncusu istiyorum. Defans yok kardeşim. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Takım yeni 78. David Silva, Rodri, Pulisic, Werner, Ziyech, Foden, MOO, MOO, MDO. Dizilişi değiştirsem mi ki ya? 4-3 atak oynuyorum ya. Dizilişi değiştirsem mi diye düşünüyorum şu an gençler. MDO var ya bende. Defansif orta saha. iki tane ofansif orta saha var. Şu tatlı olmaz mı? 4-5-1. Yok olmaz tabii ki de, saçma olur. 4-2-3-1'de iki tane defansif var. Bana ne lazım? Şu an hiçbir benim tadımı, keyfim 4-3 atak, 4-4-2 düz. 4-3 ataktayım zaten ben, değil mi şu an? Bakayım bir. Ne yaptın oğlum? Hareketlere bak ya. Stoper sağ bek. Bu adam, bu adam sağ bek değil. Stoper değil bizim. Niye burada duruyor bu? Gel ya, ben sevmiyorum öyle. Gücü çok da olsa ben stoperde stoper oynatıyorum arkadaşlar. Burada sol bek lazım, stoper lazım. Daha takımı düzenlememiz lazım. Onu biliyorum, onun farkındayım. Kasacağız, görev kastıkça. Ya ben transfer pazarından altına şu an bir şeyler alabiliyor muyum? 250 bin altınım var oğlum, hiçbir şeyim yok ki daha. Daha hiçbir şeyim yok ki. Görevler. Şurada bir şey tamamlamışız. Ver bakayım bir. Aksiyon dolu paketi aç demiş. Orada tamamladığımız için bunu verdi bize. Puan, şut, mut, cart, şut. Görevleri tamamladıkça arkadaşlar. Aa, ilerleme paketi var burada. Onu da basalım. Onu da basalım bir. Ver bakayım bir hocam. Ne vereceksin? Çöp veriyorsun. Güzel. Tamer bunu beğendi. İlk 11'ine temel geni 90'a yüksek bir oyuncu bulundur dediğinde ben ilk 11'ine gidip ilk 11'ine en yüksek kim mesela? 85-86. Rodri'yi geliştirerek, çalıştırarak bunun potansiyelini 90 üzerine çıkartabiliyor muyum arkadaşlar? Onu düşünüyor ki şu an. Ne dedin? Göremiyorum ki ne olduğunu. Bu antrenman seviyesi gerçi ya. Bak bilmediğim için şu an. 77 bin altında buraya gidiyor. Zaten bu kassan da bu bilenler arkadaşlar bunu bana yazabilir arkadaşlar. Gerçekten şu an oyuncunun yeni artıyor mu bunu yaptığımızda antrenman seviyesinde. Ben artı 1 artı 2 yapıyor diye biliyorum. Şunları falan toparlıyor ama mesela adam 83'ü 84 mi oldu? Bu 81'de 82 mi oldu? Artı 1'ler var ya. Bizim o 90'lık görev yapmamız lazım. Çünkü o görevi yaparsak çok tatlı bir şey alacağız. Çok tatlı bir şey olacak. Ne olacak biliyor musun? Şu oyuncu antrenman bak. Antrenman seviyesi bak.
Bunu yapıp bunu da yaparsam şurada 2 tane seçkin oyuncu, 5 tane altın oyuncu, 30.000 altın falan veriyor. Bu çok tatlı olacak benim için. Şunu yaparız. Eyvallah, 6 seviye, 6. seviye yükselt demiş antrenman seviyesini. Onu lan, Timo yapalım bunu. Çalıştır, parayı yine harcamış olacağız ya. Vallahi parayı abi bunun ben nasıl antrenman seviyesi 6'da zaten bu adam. Yo ha, bunu basarsam 6 mı olacak? Şu an 5'te. Ha, şunu yaptığım an şu görevi zaten diyor ki adam, bakayım bir. Yeni yeni yükselmiş. 85 85 değil mi arkadaşlar bu? Onu öğrenmek istiyorum yani. Amacımız o. 85 85. Ama o görevi yaptım. Antrenman seviyesini 6'ya çıkarttık. Aynen. Sadece bu görev kaldı. İlk 11'ine temel günü 90'dan yüksek bir oyuncu bulundur. Nasıl yapayım oğlum ya? Paket açıyoruz, 85 çıkıyor. Neyse, çok bıdı bıdı yapmayalım. Yıldız levitinde bir şey olmuş. Tümünü topla diyelim arkadaşlar. Buraya da açmayı düşünüyorum bu arada. Şu kısmı. Hangi kısmı biliyor musun? Şu üst kısmı açıp şuradaki 3, baksana 350 bin altın veriyor. Baksana FIFA pointler veriyor. Ama işte çok pahalı şu. 100 lira mıydı bu? 109 lira. Bunu almayı düşünüyorum ya, yalan değil. Yeni başlangıçlar görevinde 13 gün kalmış. Ne veriyor bunlar hocam? Burada fiş var mı? Fiş istiyor mu? Fiş istemiyor. Abi 33. Var ya, bunu sürekli kassam çok tatlı olmaz mı bize lan? İkon toplayabilir miyiz? Bunlar da alt burada hep sürekli bilet isteyecek. 5 altın 5 altın ama kasmak da zorundayız ya. Aman. Teke tek gel bakayım. Amatör 3'teyiz teke tek dedi. Teke tekte de amatör 3'teyiz. Taçsız kal adamların 500 bin şey var ya. Taraftar var. Şaka gibi değil mi? 500 bin taraftar. Amatör 3'teyim. Daha çok yeni başladım. İlk amacım kadromu güçlendirmek ve her gün görevleri yapmak. Telefondan da giriyorum arkadaşlar gerekirse. İş yeri molalarında da oynuyorum. Bilginiz olsun. Bu arada spikerleri falan indirmedim. Daha paketleri indireceğim. Şu an o yüzden müzik çalıyor ama paketleri de indireceğim gençler. Bilginiz olsun. Maçımızı yapalım bakalım. Maçta basit rakip geldi. Vallahi bırakacağım oto oynasın ya. Kendimi yormayayım yani bunun için ben. Yenerim diye düşünüyorum. Neredin? Hadi. Let's go. Yapalım maçımızı yapalım. Timo Werner gidiyor. Kral. Kraldan bir hareket daha. Perişan etti rakipleri, giremedik araya. Maç en azından daha iyi. Rodri oradan çakar, iyi şutları vardır kralın. Ama atamadık. Kamerada bir tık sanki beğenmedim kamerayı şu an. Kamerayı beğenmedim. Aha. Giriyordu. Şu kamerayı değiştirmem lazım ya. Heh.
Tamamdır. Okey. Şimdi atıyorsun yavrum şuraya. Geldi mi gol? Adam diyor ki ne oluyor lan? Adam şu an şaşkın gençler. Hayvan gibi atak yapıyorum ama gol yok. Şuraya attın kral. Çok iyi orta geldi bu arada. Gol yine yok. Pulisic. Plase geliyor mu? Hayır abi, niye atamıyoruz ya gol? Pulisic. Yine kaçırdık, yine kaçırdık. İnanılmaz. Dünyanın golü kaçtı. 3-1 herif. Goller atamayınca şimdi yürek yedi. İkinci defans da gelsin prese. Kapalım burada. Evet güzel abi. Bak şimdi bak şuta bak. İzleyin şimdi. Ama olmaz. Sağ yanında David Silva'nın. Aha, Zayek'in sağ. Aa, oyunu kapattım sandım. Gel bakayım şöyle bir. İkinci oyuncu nerede? Prese gel. Evet kral, aldık o topu ayağından. Aldık aldık aldık. PES Mobile videoları da gelsin mi ya? Bilmiyorum oynasam mı? Çıktığında. Abi şu adamın zımba gibi şut atması lazım ya. Zımba zımba. Şu an gereksiz bir şekilde gol atamıyorum. Atmam lazım. Ya bakayım hocam nereye gidiyorsun? Hocam foul var. Ama ona avantaja bırakıyor. David Silva ver artık oraya şuraya bir. Timo Werner at artık 3-1'ciye ve 1-0. Güzel. İlk yarı bitmek üzereyken saçma sapan bir tane gol attım arkadaşlar. Gol tekrarlarını neye gösteriyorsun? İzletmeye gerek yok kardeşim. Gel bakayım hocam. Seni bir parçalayacağım. Ben bunu oynayacağım ya. Diğer karşı ataktansa bunu oynayacağım. Karşı atak çok şey ya. Şans biraz da. Bunu en azından futbol bilgimizi konuşturabiliyoruz arkadaşlar. Rakip ne kadar güçlü de olsa offside. Foul mü? Ne foul oğlum? Dokunmadım ki adama ben. Hızlı çıkabilir miyiz hocam? Rodri devam et abi. Takımın en iyisi olman lazım şu an. Oğlum nereye gidiyorsun? Kaçırdık orada. Kaçırdık abi. İyi koşu geldi Pulisic'ten. Verdik Pulisic. Werner bak şimdi. Abi çok iyi paslaşmadık mı? David Silva ama sağ yanda. Hocam penaltı bu. Penaltı.
Niye alamadık lan dedim ben de. Evet, döve döve dalıyorum şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dövüyorum onu. Bir daha dövdüm. Alamadım ama. Adam iyi pas yapmasına rağmen kadrosu kötü. Direkt online maça girmiş Keko. İnsan kadrosunu yükseltir. Evet abi devam et. Zoyek geliyor. Harika hareketler. Pöts girdi. Ceza sahasında ama amatör. Ama amatörce topu kaptırıyor ve 5-0 kazanıyoruz arkadaşlar. Tertemiz ke. Tertemiz bunlar. Mike. Mike selamlar kardeşim Grumpy Tam'dan. Kendine dikkat et. 5'i bir yerde taktık sana düğününde. Mutlu olursun umarım. Haydi işine. Haydi işine. Haydi işine. Mike abicim haydi işine. Dedim güzel bir şey mi veriyor? Vermedi. Bir tane daha yapayım mı ya?
Oo, 20.000 altın verdi arkadaşlar. Görev yaptığımız için. Yani amatör kulüpten yükseldikçe de paketler vermesi, pereler vermesi çok güzel. Ver bakayım bir şey daha. Abi şöyle güzel bir tane oyuncu versen 20.000 altın daha verdi. 216.000 altınımız oldu gençler. Görevleri toplamaya devam edelim arkadaşlar. Görevleri toplamaya devam edelim. Olmuşlardan toplayalım. Ver abicim, kralsın ya sen. Sen kralsın ya. Ver abicim. Oh, olmuşlardan toplayalım arkadaşlar. Güzel ki. Güç geliştirici bir geç de. Şuraya da verir misin bize bir? Ver abi ver. Neyse ne. Affetmem. 2500 altın. Güzel abi. Güzel. Hiç kötü değil. Bir tane daha yapıyoruz hemen. Hemen bir tane daha yapayım mı? Yapayım abi hızlıdan. İyi bir rakip gelmesini istiyorum. 51.000 mi? Hı? Oğlum benim 22.000 kupam var. 51.000 geliyor. Niye güçlü adam geldi? Çünkü niye? Tamer abiniz neydi? Size daha güçlü, daha sağlam maçlar izleteceğim dedi, değil mi? Şimdi az önce adamı 5 attım ya. Gençler. Şimdi biz doğru gelecek bu yam yam Lukaku. Allah'ına kurban olurum, Lukaku var ama defans çok kötü. Aynı benim gibi. Ofansif oyuncular çok iyi ama defanslar çok kötü arkadaşlar. Gel bakayım. Bağlantı bu arada 198 MS'im var. Niye öyle?
Benden kaynaklanmıyor arkadaşlar bu. Hiçbir şey yok internetimde benim. Onda sıkıntı. Baksana başlayamıyor 2 saat 3 birici ya. Boş. Boş hareketler. İlk kere bitti zaten. Allah'ın 3 birincisi. Yürü. Ne yaptın şimdi yani? 0-0 yam yam ya tam. Kupası benden iki katı kupası var benden fazla. Bu adama nasıl geldi arkadaşlar anlamıyorum yani. İlginç.
Of, yoruldum ha. Neyse gençler. Oyuncumuzu açtık. Paketimizi açtık en azından. Burada amatörleri kasacağız. Ligler atlayacağız. Para biriktireceğiz. Görevleri yapacağız. Dediğim gibi FIFA'yı çok çok hakim arkadaşlar. Yorumlar yazarsanız zaten ben bir ay sonra FIFA'nın ehli olurum. Sizlere söylüyorum. Şu an sadece zor çekiyorum biraz. Çok karmaşık olduğu için. Çok karmaşık değil de. Bayağı bir öğrenmemiz lazım. Oynamamız lazım. Oynadıkça kendimizi geliştireceğiz. Hemen şuna devam diyelim bir. Buradan da çıkalım. Ver abi paketi de. Bir şey vermeyeceğim zaten. Okey. Let's go. Oynamayacağım. Başka maç yapmayacağım. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın. Bay bay.